Evet, Divan programında son bölümde tekrar karşınızdayız, sizlerle birlikteyiz. Programımızda değerli bir konuğumuz var dedik. Martin Van Bruinessen hocamız. Kendisi Hollandalı, Kürtlerle ilgili 30-40 yıla dayalı çalışmaları var, saha çalışmaları var. Aynı zamanda bir akademisyen, o nedenle kendisinin bilgilerine müracaat etmek istedik. Kendisinden istifade edebileceğimizi, edeceğimizi umuyoruz. Hocam bu kısma şöyle bir soruyla başlayalım. Avrupalılar Kürtlere nasıl bakıyor? Yani Avrupa'dan bakınca Kürt deyince, Kürdistan deyince nasıl bir görüntü var?
Yani Avrupalılar çok değişik tabii.
Evet.
Bir bakımdan Avrupalıları Kürdistan'ı tanıtan PKK'ydı.
Evet.
Aynı zamanda tabii bazı Avrupa ülkeleri PKK bir terör örgütü olarak ilan ederler.
Evet.
Ama yani çok mülteci geldi Avrupa ülkelerine ve o yüzden Kürt sorunu biraz tanınmaya başladı Avrupa'da.
Evet.
Ve genellikle halk yani Kürtlere bir sempati duyuyor.
Evet. Yani Avrupa halkları arasında genel itibariyle Kürtlere yönelik bir sempati var.
Bir sempati, evet.
Evet. Zaten İngilizlerden bahsettiniz. Yani egemen devletlerin eskiden beri Kürdistan'la ilgili ilgileri var, politikaları var belki.
O başka çünkü pek bak yani Kürdistan bir bölge olarak tabii çok önemli stratejik bir değere sahiptir.
Evet, o ayrı bir mesele. Biz halk düzeyinde evet. Evet.
O yüzden ilgilendiler. Petrol vardır. O yüzden ilgileniyorlar.
Evet.
Ha?
Halkın Kürtleri duyması, yani biraz daha basın vasıtasıyla duyması daha çok Barzani hareketinin ortaya çıkışıyla başlamadı mı acaba hocam?
O başka bir şey, başka bir şey. Ben
Hani siz kendiniz de o zamanlar gazetelerde Barzanilerle ilgili haberlerin falan.
70 ama gazeteler o zamana dek çok az yazılar, çok az yazılar.
Evet. Yani Türkiye'deki PKK hareketinin evet.
75'te Barzani'nin son hareketinden, yani biz İran'a geçtik ya, İran'a firar ettik. Ondan sonra 20 civarında mülteci Hollanda'ya kabul edildi.
Evet.
Ve onlar Hollanda'da bulunan Kürt işçileri örgütlemeye çalıştılar.
Oraya iltica edenler.
Evet.
Evet.
Çünkü daha önce Türkiye'den bir iş gücü vardı Hollanda'ya.
Evet.
Türkler geldi, yani bütün unsurlardan geldi. Kürtlerden gelmişti. Ve oraya giden Kürtler genellikle Kürtlüğünü pek bilmiyordular ya gizlediler, konuşmadılar.
Evet.
Fakat o gelen mülteciler, ilk önce Irak'tan gelen, sonra Türkiye'den gelen mülteciler işçileri organize etmeye başladılar. Ortak nevrozları organize ettiler. Ben hatırlarım 76'da ilk ortak nevrozu. Orada hem İranlı vardı, Iraklı vardı, Türkiye'li vardı.
Evet.
Ve genel bir yani ortak bir Kürtlükten bahsedildi. Yani halay çekildi,
Evet.
Govand Habun.
Bele bele.
Yani, Kürt müziği de vardı. Bir zamanlar bir Aram mesela Hollanda'da oturuyordu.
Evet, bu sanatçı Aram Tigran, evet.
Arami Tigran, evet, sanatçı. Yani Kürt müziği biraz Hollanda halkına da tanıtıldı. Yani tanıyanlar var. Yani Kürt arkadaşlar oradan çok Avrupalılar var. Bu bölgeyi gezen çok insan var. Yani 30 sene öncesine göre yani bölgeyi ve bölgenin problemleri anlayan daha çok insanlar var Avrupa'da tabii.
Evet. Yani gittikçe daha da duyarlılaşma var.
Evet. Evet vardır.
Bilgilenme var Kürtlerle ilgili diyorsunuz. Hocam biraz farklı bir mecraya doğru gelmek gerekirse, hani şimdi biz Müslümanlar için diyoruz ki milliyet ceset ise bunun ruhu dindir, İslam'dır yani.
Hı hı.
Dolayısıyla ruhla ceset de bir bütündür. Yani bunları birbirinden ayırmak adeta mümkün değil.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi siz Kürtler üzerine araştırmalar yaptınız tabii. Bunu yaparken bu halkın işte bahsettiğimiz gibi %99'unun dini olan, ruhu olan İslam'ı araştırabildiniz mi, araştırdınız mı?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ya da bu iş sadece siyasal bir kısım acaba hareketleri araştırmakla mı sınırlı kaldı?
Hı hı.
Çünkü siyasal hareketler daha çok dini motifli olmayan ya da dini anlamda belli bir kimliği olmayan hareketler oldu.
Hı hı. Hı hı.
Bahsettiğim gibi biraz komünizmin, Marksistlerin Kürdistan'a özel ilgileri neticesinde daha çok gelişen hareketler Marksist bir kimlikle ön plana çıktı.
Aha. Hı hı. Hı hı.
Siz din konusunda araştırmalar yaptınız mı?
Evet.
İslam'ı ne şekilde araştırdınız?
Hı hı.
Gerçi bahsettiniz, Nakşibendilerle ilgili, medreselerle ilgili çalışmalarınız var.
Evet. Ben ilk ama benim ilk ilgim siyasal bir ilgiydi.
Evet.
Ben biliyordum ki ilk Kürt milli ayaklanmaları belki Şeyh Ubeydullah'ın ve Şeyh Ubeydullah'dan sonra birçok şeyh tarafından yönlendirilen hareketler vardı. Sonuncu olarak Şeyh Said isyanı, Irak'ta Şeyh Mahmud isyanı. Yani ben kendime sordum.
Bu Nakşibendilikte ne var? Neden bir Nakşibendi şeyhi Kürtleri, değişik aşiretlerin ibaret olan bu Kürt toplumunu birleştirebilir?
Evet.
Yani ben başka şeylere ilk önce bakmadım. Sadece tarikat nedir ve nasıl bu rol oynayabilir? Yani şeyhin ruhi prestiji nedeniyle aşiret reisleri bile bir şeyhin, eğer aşiretler arası bir kavga varsa, bir kan davası varsa, yani en yüksek makam olarak şeyhler görülüyor.
Evet.
Önce belki mirler idi.
Evet.
Yani bölgede en etkili insan mir idi. Ama emirlikten ortadan kaldırıldıktan sonra mirin yerini şeyhler almaya başladılar.
Evet. Yani hocam tabii bir kısım araştırmacıların şöyle bir tespiti var hocam.
Anladığım kadarıyla.
Mevlana Şeyh Halid'le beraber ki Mevlana Şeyh Halid Nakşibendiliği revize ederek adeta Halidilik gibi yeni bir aşamaya geçiş yapılıyor ve
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet, daha dinamize etti.
emir şeyhler döneminin başladığını söylüyorlar.
Evet. Hı hı.
Yani artık şeyhler bahsettiğiniz gibi emirlik makamını da bir tür icra ediyor.
Hı hı.
Aynı zamanda o dini makamları, o dini ağırlıkları da bu şekilde bütünleşiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani siz de zannedersem o tespitte mi bulunuyorsunuz?
Hı hı. Evet, o tespit yani bu kitapta var ya.
Evet. Evet.
Evet.
Siz genel itibariyle hocam din, yani İslam üzerine araştırma yaptınız mı?
Yani tabii daha sonra yaptım.
Evet.
Yani burada Kürdistan'da
Yani İslam'ı araştırmanız daha çok tarikatları araştırmanızdan sonraya kaldı.
daha bununla başladı.
Evet.
Bununla başladı.
Tarikatlarla başladı diyebilirim.
Ondan sonra yani İslam dini bir büyük bir bilimsel geleneği, büyük bir yani bir medeniyet olarak, bir kült, bir kültür mirası olarak araştırmaya başladım.
Evet. Kültür mirası var, evet.
Ama Endonezya ilk önce medrese sistemini araştırmaya başladım. Burada fazla dikkat etmedim.
Evet.
Ama araştırmalar zamanında hem Şeyh Osman yanında, Irak'ta Tel Maruf, yani
Suriye'de Til Ma'ruf var, evet.
Suriye'de Tel Maruf var ve Haznevi tarikatının şeyhiyle ve diğer Nakşibendi şeyhin yanında da gittim.
Haznevi tarikatı var.
Cizre'de bir şeyh vardı, Şeyh Nurullah, Şeyh Seydi'nin oğluydu.
Evet. Evet.
Ona çok yakın bir arkadaşlık ilişki kurduk ve o bana Nakşibendilik üzerine çok şey Ondan sonra yani İslam'ı daha ciddi almaya başladım. Sadece bir siyasal bir güç değil, fakat ruhi yönleri de öğrenmeye başladım.
Şeyh Nurullah'la beraber.
Evet, evet.
Evet. Hocam bu Kürtlerle ilgili birçok kitap yazdınız. Bunların bir kısmı Türkçe'ye de tercüme edildi.
Evet.
Bu kitaplarınızı Kürtleri Avrupa'ya tanıtmak için mi yoksa Kürtleri Kürtlere tanıtmak için mi yazdınız? Hangi gayeyle yazdınız?
İlk önce sadece bir doktora tezi olarak yazdım. Yani kendi kendimi bu doktora...
Evet, evet. Kendi akademik kariyeriniz için yazdınız yani.
<laughs> Evet, evet, tabii, tabii.
<laughs> Evet.
Ama ondan sonra ben kitabımı, doktora tezimi 800 taneye bastım ve
Evet.
Avrupa'da o zaman bir Kürt öğrenci örgütü vardır. O Kürt AKSA, Kürt öğrenci örgütüyle dağıtıldılar. Yani bu kitaplar Kürtler tarafından okunmaya başladı ve yani hiç ummadığım gibi Kürtler sahip çıktı.
Sahiplenildi yani, okundu, evet. Bir ilgi oluştu yani.
Bir ilgi oluştu.
Evet.
Ondan sonra Kürtler vasıtasıyla, Kürt arkadaşlar vasıtasıyla ve birkaç adam vasıtasıyla bir Almanca çevirisi çıktı.
Evet.
Ben o zaman yani Kürdistan'ı terk ettim. Yani Afganistan'da çalıştım, Endonezya'ya gitmeye başladım. Ama Almanca'da arkadaşlar kitabımı Almanca çevirdi ve bir okur grubu mu bir yani oluştu.
Bir okur kitlesi oluştu, evet.
Kitlesi, bir okur kitlesi oluştu.
Evet. Evet.
Yani yine Endonezya'dan Avrupa'ya döndüğüm zaman yani herkes beni Kürdolog olarak tanımaya başladı.
Tanımaya başladı, evet.
O zaman yani o benim yeni kimliğim Kürdolog.
Evet.
Bana Utrecht'te benim şehrimde de Kürt Martin diyen olur.
Evet. <laughs>
Ve ondan sonra yani Kürtlerle ilgili araştırmalara devam ettim.
Evet.
Ama siz sordunuz, evet, hem Avrupa toplumunu Kürtleri tanıtmak için hem de Kürtlere bir ayna göstermek için. Yani o aynada kendinizi nasıl görüyorsunuz?
Yani Kürtlere bir ayna tuttunuz, onları kendilerine göstermeyi hedeflediniz.
Evet. Evet.
Evet hocam, bu kitabınıza gelmek gerekirse Türkiye'deki zannedersem en meşhur kitabınız bu. Bilmiyorum, ekran görüyor, tamam. Bu Ağa, Şeyh ve Devlet diye ismi Ağa, Şeyh ve Devlet olan bir kitap. Hemen hemen birçok kitapçıda bulunabiliyor, rahat bulunabilen bir kitap.
Evet.
Bu kitapta hocam Ağa, Şeyh ve Devlet üçlemesini biraz açmanızı istersek özet itibariyle ne şekilde açabiliriz acaba?
Evet. Tamam. Tamam, yani Kürt toplumunun özellikleri araştırdım ve toplumda en önemli unsur aşiret.
Evet. Evet.
Ve aşirette en önemli adam ağa. Yani ağalık sistemi Kürt toplumu çok etkiledi.
Evet. Yani toplumun temel dinamiklerinden biri olarak ağalığı tespit ettiniz.
Ama biri olan ağalık.
Evet.
Ama aşiretler arası denge kuran ve aşiretler kavgaları barıştıran Tarikat şeyhleri olmuş.
Yani onlar daha üst bir konumda aslında.
Yani
Yani aşiretler arası bir otorite gibi.
evet, evet. Yani ama tarikatların Kürdistan tarihinde çok önemli bir rolü varmış. Değişik rolleri varmış ama bu toplumu da şekillendirmişler tarikatlar.
Evet. Evet.
Medreselerde aynı şey yapmışlar ama yoktur bir kitapta.
Evet.
Daha sonraki kitapları vardır.
Evet.
Ama en önemlisi belki devlet. Çünkü Kürtlerin kendi şimdi devleti yok. Ama Kürtleri, Kürt toplumunu şekillendiren de devletleriydi.
Evet.
Ve Kürtlerin çok özel bir durumu vardır. Yani bütün halklar yani bir devletin yakınında yaşıyorlar. Ama Kürtler daimen en azından iki güçlü devlet arasında yaşamışlar. Son zamanda da Osmanlı-İran arasında.
Evet. Evet.
Ve bu Kürtlere bir yani pazarlık, yani aracılık yapabilir imkanı verdiler. Aşiretler bir devlete karşı öteki devleti koalisyon yapabildiler.
Yani Kürtler de o üçüncü bir alternatif gibi bir şey mi oldular?
Yani Kürtler yani bu devletleri birbirine karşı kullanmaya da çabalaştılar.
Yani iki büyük devlet arasında yani bir koz olarak onlar da onları kullandılar diyorsunuz.
Evet.
Devlet deyince siz daha çok o dönemki devletleri mi kastettiniz? O dönemde tabii iki büyük güç vardı bahsettiğiniz gibi.
Evet, o eski devletleri, evet. Ama tabii şimdiki devletler için de geçerli. Şimdiki Irak Kürtleri sadece Bağdat'ta değil ama hem Tahran'la hem de Ankara ile ilişkide bulunuyorlar.
Evet.
Resmen Irak'ın bir parçasıdır ama hemen hemen bağımsız, yarı bağımsız bir bölgedir. Ve en sıkı ilişkiler Bağdat'ta değil fakat Türkiye'lidir.
Evet.
Ama İran'da bildiğiniz gibi İran'la da çok sıkı ilişkileri var. Eğer sadece Irak olsaydı Kürtlerin durumu daha zor olur.
Evet.
Ama hem Türkiye hem İran'da olduğu için Irak Kürtlerin bir yani bazı imkanları var.
Evet.
Yani birbirini karşı yani eğer evet, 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 öyle.
Farklı alternatifleri var yani. Değişik arayışlara girebiliyorlar. Denge kurabiliyorlar yani bir yönüyle diyorsunuz. Evet. Hocam bir araştırmacı İzadi'ye atfedilen bir söz var. Deniyor ki yani Kürdistan'da her zaman İslami kimlik birinci olmaya, yani siyasal anlamda da birinci güç olmaya adaydır.
Hı hı.
Her zaman birinci güçtür aslında diye bir tespiti var. Siz bunu nasıl gözlemlediniz, bu konuda siz ne düşünüyorsunuz?
Yani tam ne demek olduğunu bilmiyorum ama ben öyle görmedim.
Yani siz tabii pratikte öyle görmediniz.
Pratikte öyle ama bazı değişmeler görüyorum. Benim araştırma zamanlarında 70'li yıllarda bütün büyük Kürt hareketleri Irak'ta KDP, sonraki YKT, İran'da İran Kürt Demokrat Partisi, Avrupa'da bütün siyasetler laik hareketleriydi.
Evet. Seküler hareketler.
Seküler hareketleriydi.
Evet. Evet.
Yani Müslüman, insanlar Müslümandı belki, fakat siyasetleri, yani İslam'la, siyasetlerin İslam'la bir alakası yoktu.
Tarikatlarda o tür bir siyasal güç hissetmediniz mi hocam?
Tarikatlar tabii vardı ama onlar organizeydi ve modern siyasal güçler değildi.
Evet.
Son zamanda, yani 80'li yıllarda yeni partiler de, yani güneyde var, İslami partiler ve büyüyen, çabuk da büyüyen İslami partiler vardı.
Evet.
İran devriminden sonra İran'da seküler partilerin yanında bazı dini figürler vardı. Biz Şeyh Ezzedin Hüseyni mesela.
Evet.
Tarikat şeyhi değildir. <clears throat> Mahabad'ın Cuma imamı idi.
Evet.
Sana'da, Sanandaç'ta adı unutuyorum ama <clears throat> bir alim, yani çok etkili bir alim vardı. Onun da bir hareketi vardı.
Evet.
Ve Türkiye'de görüyoruz, cemaatler güçlendirdi. Cemaatler ya camialar güçlendirdi. Resmen Müslüman partiler yok. Yani AKP bile Müslüman parti yok.
Evet, tabii.
Ama bir İslam kimliği olan çok parti var şimdi Türkiye'de. O değişti. O yani Kürdistan'ın geleceğinde İslami cereyanlar, camialar, cemaatler, Müslüman partiler belki de yani daha eski zamana göre daha önemli rol oynayacağını zannederim.
Evet. Hocam şöyle bir soruyla devam edelim. Şimdi biliyorsunuz Arap aleminde bir hareketlilik var.
Evet.
Birçok ülkede iktidarlar değişti, halk ayaklanmaları, devrimler gerçekleşti.
Hı hı. Hı hı.
Bu Arap Baharı olarak da veya başka bir cepheden bakıldığında İslam Baharı olarak da niteleyenler var ama biz Arap Baharı diyelim.
Hı hı.
Arap Baharı olarak gerçekleşen bu hareketler Avrupa'da nasıl okunuyor?
Hı hı. Bu Arap Baharı bilhassa yani ilk aylarda, Tunus'ta başladığı zaman
Evet.
Avrupa'da çok yaygın bir görüş var ki yani İslam ile demokrasi arasında bir anlaşmazlık var.
Evet.
Bazı Müslümanlara göre de öyle. Yani bizdeki Selefiler diyor yani demokrasiye küfür.
Evet.
Yani halk egemenliği İslam'a karşıdır onlara göre.
Evet.
Genel olarak da Arap dünyası için, yani Arap dünyada hiçbir demokrasi yok görüyoruz. Bu neden? Araplar oldukları için mi, Müslüman oldukları için mi? Yani İslam ile demokrasi arasında yani zor ve bir anlaşılmazlık olduğunu zannediyorlar, biliyorlar Avrupalılar.
Evet.
Ve bu Arap Baharı bu görüşü tamamen alt üst etti.
Evet.
Çünkü bütün Arap ülkelerinde demokrasi adına caddelere giden, korkuya unutan insanlar oldu ve demokrasi istediler.
Evet.
Tunus'a dönen Hanuşi, yani İslam demokrasisinden bahsediyor.
Evet.
Mısır'da Müslüman kardeşlerin yani değişik yüzleri var fakat en önemli yani çağdaş bir demokrasiden yana olmaları. Suriye biraz başka. Yani Suriye'den bahardan sonbaharda mı konuşmamız gerek olduğunu bilemiyorum.
Evet.
Suriye çok zor bir durumda ama evet yani uzun zaman yabancı yani Batı ülkeler tarafından desteklenen diktatörlükleri vardı İslam dünyasında.
Evet.
Bu diktatörlükler şimdi birkaç tanesi bitti.
Gitti yani. Evet.
Ama yani süreç çok uzun olacak.
Tabii hocam doğrusu İslam aleminde demokrasinin çok farklı tanımlamaları da var.
Tabii.
Zannedersem Avrupa'da da demokrasinin çok net bir tanımı falan olmasa gerektir.
Hı hı.
Zira biz üniversitede de bu konuları bayağı tartıştık. Özellikle bu dersi veren hocalarımız bile demokrasiyi tanımlamada zorluklar çektiler.
Tabii tabii. Tabii.
Belki biraz daha değişik tanımlarıyla bunu o şekilde bazı yorumlar üzerinden değerlendirmek lazım. Programımızın sonuna geldik sayılır hocam. Son olarak şöyle bir soru sorayım size. Belki ani olacağı için aklınıza ilk etapta bir şey de gelmeyebilir, gelebilir. Ben merak ediyorum. Yani çok yabancı olduğunuz bir kültürü, bir halkı, bir coğrafyayı araştırdınız.
Hı hı.
Aylarca içlerinde kaldınız, yaşadınız. Unutamadığınız neler oldu diyelim insani anlamda? Yani politik, siyasi, araştırma, akademik anlamda değil de insani anlamda yani unutamadığınız, sizde güzel duygular bırakan neler oldu mesela?
Hı hı. Hı hı.
O konuda bazı anekdotları zikredebilirseniz.
Sizi benim Berlin'deki öğrencilerim bana sordu, neden bu Kürtlere o kadar dikkat ettin? Ben onlara cevap verdim, yani beni insan yapan Kürtler idi.
Evet. Evet.
Araştırmalarımdan önce çok kitap seven bir insandım. Yani kitap insanlardan daha çok, kitap bana daha yakın.
Evet.
Benim arkadaşlarım çok az ama kitaplar hep çok seviyordum.
Evet.
Araştırmalar için buraya gelirken ister istemez herkesle konuşuyordum. Ve bu konuşmalar, bu sohbetleri sevmeye başladım, beğenmeye başladım.
Evet.
Halk bana çok yakınlık gösterdi. Çok insan, ben, yani insanlığın en güzel yönleri Kürdistan'da ilk olarak yaşadım.
Evet.
Hem İran'da, hem Suriye'de, Irak'ta, hem Türkiye, Kürdistan'da. Yani şeyhlerin yanında, ağaların yanında, yoksul halkın yanında, öğretmen arkadaşlarımın yanında çok samimi ilişkileri buldum.
Evet.
Ve bu benim gönlümü hafifletti.
Evet.
Bana çok şey öğretti.
Yani size insani anlamda bir huzur verdiğini de gözlemlediniz.
Evet, evet, ben insan olarak daha insan olduğumu, burada daha insan olduğumu diye
Fark ettiniz, evet. Evet.
öyle hissediyorum.
Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Rica ederim. Ben çok memnun oldum.
Güzel bir sohbet oldu. Son olarak söylemek istediğiniz şeyler varsa onları da alabiliriz ama yoksa programımızı yavaş yavaş kapatmak istiyoruz.
Affedersiniz, şimdi başka aklıma <laughs> gelmiyor, başka bir şey aklıma gelmiyor artık.
Evet, tamam hocam. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, bu şekilde bir programımızın daha sonuna geldik. Martin hocama çok çok teşekkür ediyorum. Kendisi 65 yaşını aşkın batılı bir araştırmacı olarak, akademisyen olarak bizim bölgemize, yaşadığımız coğrafyaya gelip dolaşmış, görmüş, bir kısım tespitlerde, teşhislerde bulunmuş. Biz de kendisinin gözlemlerini, hatıralarını, tecrübelerini, gezilerini kendisinden dinleyerek sizlere arz edip istifadenize sunmak istedik. Öyle umuyoruz ki bu başarılı, bu faydalı, güzel bir sohbet olmuştur. Apayrı bir renkten, apayrı bir bakış açısıyla. Temaşevanên hêja bi vî awayî em dixwazin bernameya xwe bi dawî bikin. Wek çend peyvên dawî bila li gor formata vê bernameya me be, li gor formata dîwanê be. Wek çend peyvê dawî bi birêz mamoste akademisyen Martin Van Bruinessen re îro em di derbarê xebatên wî de, di derbarên lêkolînên wî de axivîn ku li Kurdistanê geriyaye, li nav eşîr û şêx û axa û begên Kurda geriyaye, bi wan re bi mehan carna rojên xwe, di zemanê xwe derbas kiriye. Bi vî awayî me xwest em jê îstîfade bikin, ji tecrübeyên wî, ji ger û lêkolînên wî îstîfade bikin. Em hêvîdar in ku wê fêde jê bê dîtin. Lê belê divê em vê nuqtê ji ber çavan jî dûr nexin. Mamoste Martin kesayetekî ji Rojava ye û bi awayekî bi vê nasnamê, bi vî kesayetiya xwe ji Rojavayê hatiye li vî welatî bi salan geriyaye û bi rastî her wek wî jî îfade kir, heger li nav miletê me kêf û xweşî dîtibe, huzûr dîtibe, em jî bi vê huzûr dîtina wî kêfxweş dibin. Bi vî awayî em bernama xwe bi dawî dikin. Heta bernameyek din bimînin xêr û xweşiyê de bi xatirê we.
Le rahame.